Hepinize merhabalar. Bugün videoyu farklı bir ortamda açıyorum. Allah nasip ederse bundan sonra hep bu ortamda açacağız. Burası kanalımızın yeni mutfağı arkadaşlar. Kanalımız yaklaşık 14 ay oldu. Çok şükür 14 ayda iyi yerlere geldik. Sizlerin desteği sayesinde güzel, büyüyen bir kanal haline geldik. Desteklerinizden ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu mutfağı niye yapma kararı aldım? Kısaca bundan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi benim aslında daha çok olayım mangal. Et ve mangal üzerine. Ama kış döneminde her zaman mangal yapamıyoruz. Bunun dışında sizlerden bana çok fazla şu manada istek geliyor. Abi benim diyor evimde mangal yapacak ortamım yok. Ama senin yaptıkların çok hoşuma gidiyor. Biz bunları ev ortamında nasıl yaparız? Daha önce bununla alakalı belli videolara başlamıştık geçen kış döneminde. Fakat benim o mutfağım çekime çok müsait değil. Yani beni karşıdan görmek gibi bir şey söz konusu değil. Anca yan açıdan görebiliyordunuz. Sizlerden de abi işte tadarken seni görelim. Abi işte yaparken seni görelim. En azından arada bir şeyler anlatırken şöyle yüzünüze bakmak istiyordum. Ama mutfağımın şeklinden dolayı böyle bir imkanım yoktu. O yüzden de şöyle size karşıdan gözünüze bakabileceğim bir ortamım olsun istedim. Bunun dışında benim Allah bağışlasın iki tane kızım var. İkisi de okuyorlar. Ödevleri oluyor veya televizyon izlemek istiyorlar vesaire. Şimdi ev ortamında YouTube'a çekim yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. İster istemez insanın herkesin yani gürültüsü oluyor. Videolara gürültüleri girsin istemiyorum. Televizyonu kıstırıyorum, konuşturmuyorum vesaire. Çocuklara eziyetimiz olmaya başlamıştı. En azından dedim ki yani böyle bir ortamım olsun. Bizim de kafamız rahat olsun, çocuklar da rahat etsin. Bunun dışında biliyorsunuz benim bolca ekipmanım var. Mutfak videolarında aşağı indiriyorum. Teras videolarında yukarı çıkarıyorum. Arada canım çıkıyordu. Yani kamerasından işte ıvır zıvır mutfak ekipmanlarından baharatları şusu busu gerçekten çok sıkıntı oluyordu bana. En azından şimdi hepsi bir kat üzerinde oldu. Şu dışarıda gördüğünüz bölüm benim normalde açık mangal videolarını yaptığım bölüm. Bu kısımda da bundan sonra kapalı mekan çekimlerini yapacağız nasip olursa. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Mangalda yaptığımız etleri ev ortamında nasıl yaparız? Size nasipse bunu göstereceğim. Bunun dışında basit ama lezzetli tarifler. Geçen sene kış döneminde ufak ufak başlamıştık. Bu sene Allah nasip ederse daha kuvvetli bir şekilde yapacağız bunu. Çok fazla lafı uzatıp sizi sıkmayayım. Birkaç videodan beri bu mutfakla ilgili planlarımdan bahsetmiştim.
Geçenlerde Instagram'a bir paylaşım yaptım. O paylaşımın altında bana konuk olmak isteyenlerin yorumlarını rica ettim. Yaklaşık 700 kişi bir gün içerisinde yorum attı. Arkadaşlar benim böyle bir kalabalığa yetişmek gibi bir şansım yok, takdir edersiniz ki. Yani buna benim ne maddi olarak ne manevi olarak yetişmek gibi bir lüksüm maalesef yok. Ama ne yaparız? İçinizden üçer kişilik gruplar şeklinde belli aralıklarla sizlerden buraya misafir davet etmek istiyorum. O gün ne yaptıysam artık Allah ne verdiyse hep beraber burada yeriz, çayımızı, sohbetimizi ederiz. Açıkçası böyle bir şey gönlüm istiyor ama bakalım önümüzdeki günlerde bunun detaylarıyla alakalı Instagram'da bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Kanalımız yaklaşık 10-11 aylıktı, tam emin değilim. 100.000 aboneyi geçtik. Şöyle 100.000 plaketimiz YouTube'dan geldi arkadaşlar. Yani bu plaketi hak eden sizlersiniz. Biz burada sadece paylaşım yapıyoruz. Sizlerin desteği olmasa böyle bir şey mümkün değil. Hepinize gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Bunun dışında gerçekten sizlerden çok destek geliyor bana. Yani hepinize gerçekten şöyle canı gönülden Allah razı olsun diyorum. Bazınız mesajla, beğeniyle, yorumlarınızla bana destek oluyor. Bazılarınız ise mesela yani şu çok büyük bir hediye değil ama benim için anlamı çok büyük. Bunu Almanya'dan Mehmetcan Akpınar bir abimiz, kendisi üniversitede öğretim görevlisi, bana bir mesaj attı. Dedi ki Mustafa ben sana dedi hediye yollamak istiyorum. Ben dedi senin videolarından çok şey öğrendim. Senin bana dedi o kadar çok katkın oldu ki bunu sana nasıl ödeyebileceğim konusunda kendimi rahatsız hissediyorum. Almanya'da yaşıyor kendisi. Türkiye'de tedarik edemediğin Almanya'da olan bir şeyi sana yollamak istiyorum dedi. Yani bu mesajı okuduğum zaman gerçekten böyle duygulandım. İnsanlara faydamın olduğunu bilmek gerçekten benim için çok önemli ve çok gurur verici bir şey. Dedim ki kendisine, ya gerçekten hani bana dünyaları vermiş kadar oldunuz zaten. Hediyeye gerek yok. Ben bunu bir beklentiyle yapmıyorum bu işi. Elimden geldiği kadar siz bana vaktinizi ayırıyorsunuz. Ben de her videomda size en azından bir şeyler öğretebilmek istiyorum haddimi aşmadan. Kendisine teşekkür ettim. Daha sonra bana mail yoluyla falan bir şekilde ulaştı. Dedi ki Mustafa ben sana bir hediye aldım. Bayram tatili için geldiğim zaman sana kargolayacağım dedi. Sağ olsun kendisi bana şöyle bir tişört almış ve bir kıvılcımla başlar her mangal serüveni. Yaşattığım bu serüven için çok teşekkürler. Tütsü kokulu sevgiler demiş. Bol etli, bol dumanlı. Yani inanın benim şu tişörtüm benim için anlamı çok büyük. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun.
Bu videoda arkadaşlar beni idare edin. Gerçekten burada bana sizden çok fazla hediye geliyor. Ama bazı hediyelerin dediğim gibi anlamı bende daha fazla oluyor. Bu videoda affınıza sığınarak birkaç tanesini göstermek istiyorum. Şu paketi yollayan da Hollanda'dan bir izleyicim. Kendisiyle Instagram'dan sık sık konuşuyoruz. Şahin Ünal. Sağ olsun bana şöyle bir dry age paketi yollamış. Daha önce evde dry age videosunu izlemişsinizdir muhtemelen. İzlemeyen arkadaşlar onu kanaldan izleyebilirler. O poşetlerden bir tane kalmıştı elimde. Şu an bir deneme daha yapıyorum. O da bana Hollanda'nın kendi markasıymış bu. Sağ olsun onlardan bir paket yolladı. Vallahi makbule geçti, ne yalan söyleyeyim. Bir tane kalmıştı elimde. Bunu sizin için yeni içerikler üretmekte kullanacağım. Kendisine teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ben senelerdir Pirge kullanıyorum. Ya aşağı yukarı 6 sene olmuştu bıçaklarımı alalı. Bazı videolarda abi bıçakların körelmeye başlamış falan filan diyorlardı. Pirge Bursa'nın bir firması. Benim mutfak yaptığımı duyunca kendileri benimle iletişime geçtiler. Dediler ki abi biz sana bıçak yollamak istiyoruz. Şöyle sağ olsunlar benim logomu kazıdıkları bıçaklardan yolladılar bana. Ayrıca benim şöyle kullandığım set vardı. Bu setten de hepsine şöyle benim logomu bastılar. Bir tane de böyle bir set yolladılar. Mutfakta açıkçası zaten elimin alışık olduğu bıçaklardı. Yani çok zevkle kullanıyorum senelerdir. Bu desteklerinden ötürü de Pirge'ye de teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Ve son olarak şöyle bir ürün var. Arkadaşlar bu ne? Bu benim kanalımın logosu biliyorsunuz. Instagram'dan tanıştığım Murat diye bir kardeşim var. Uzun zamandan beri yazışıyoruz kendisiyle. Bu işi hobi olarak yapıyorlar. Instagram'da bir adresleri var. Buradan böyle kendinize özel bireysel logonuzu veya istediğiniz isminizi, tasarımınızı yaptırabiliyorsunuz. Bu tamamen ahşaptan kendileri elle yapıyor bunları. Bana da kanalıma bir destek için, mutfağıma destek için bana bunu yolladı. Ya bunun da bende anlamı çok büyük. Bunu bütün videolarda şöyle arkamda göreceksiniz nasip olursa. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Linkini aşağı bırakıyorum arkadaşlar. Yaptırmak isteyenler kendisine ulaşabilir. Çok kral bir kardeşimdir. Evet arkadaşlar. Biraz canınızı sıkmış olabilirim. Vaktinizi aldım. Bugün yemek yapmadık ama bugün size teşekkür etmek istedim. Şöyle gerçekten gönlümden teşekkür etmek istedim. Kendi adıma şu an çok mutluyum. Şöyle kanalın bu noktaya gelmesi vesaire beni gerçekten mutlu ediyor. Hepinize tekrardan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Umarım sıkmamışımdır size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.